Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bilim kurulu toplantısının ardından kameralar karşısına geçti. Bakan Koca hem koronavirüs tablosunu paylaştı hem de Türkiye'deki son durumu değerlendirdi.
İki aydır bulaşma hızlanmış durumda. Herkese taşıyıcı gözüyle bakmak tedbirin temel mantığıdır.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca koronavirüsle mücadelede gelinen durumu böyle açıkladı. Hem günlük koronavirüs tablosunu paylaştı hem de uyarıda bulundu.
Bugün günlük tablomuzda toplam hasta sayımız bin yedi yüz yetmiş bir. Bugünkü test sayımız yüz on iki bin altı yüz kırk beş. Bugün hayatını kaybeden vatandaşlarımızın sayısı ise altmış üç. Ağır hasta sayımız bin üç yüz elli bire kadar bugün çıkmış durumda.
Bakan Türkiye'de sağlık çalışanlarında başlayan Çin'den getirilen aşı çalışmaları ile ilgili de bilgi verdi.
Şu anda hazırlık çalışmaları faz üç çalışma aşamasında olan dokuz aşı var. İngiltere, Almanya ve Çin uygulamayı başlatmış durumdadır. Biz de Türkiye olarak bir yandan kendi aşı çalışmamızı sürdürürken en erken uygulama için tedarik teşebbüslerimizi başlattık. Bugün Sağlık Bakanlığı'nın izniyle Çin Sinovac aşısının Türkiye'deki ilk uygulamasına Hacettepe Üniversitesi'nde üç gönüllü sağlık çalışanında başlandı.
Bakan Koca sokağa çıkma kısıtlaması olabilir mi sorusuna da cevap verdi. Fahrettin Koca olmayacağının sinyallerini verdi. Özel sektörde de esnek çalışma düzenine geçilmesinin bilim kurulu tarafından önerildiğini söyledi.
Sokağa çıkma gibi bir yasağın söz konusu şu an olmadığını ve bilim kurulunda şu an öyle bir önerisinin olmadığını söyleyebilirim.
Ve okullar yüz yüze eğitim yirmi bir Eylül'de anaokulu ve birlerle başlıyor. Bakan Koca, salgının çok yoğun olduğu illerde il hıfzı sıhha kurulları başlatma noktasında karar alabilir dedi.
üç hafta sonrası içinde salgının seyri, bölgesel durumu tekrar değerlendirilip ona göre kademeli geçiş olup olmayacağı veya nasıl olacağı tekrar değerlendirilmiş olacak.